Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Ramazan-ı Şerif bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim'in nâzil olduğu ay olması itibariyle denebilir ki Efendimizle alakalı bir sözde ifade edildiği türden onun viladeti, dünyaya teşrifleri, insanlığın yeniden dünyaya gelişi demektir. Bu açıdan da Kur'an-ı Kerim'le esas insanın insan olması, insanın Cenab-ı Hakk'a yönelmesi Kur'an sayesinde oluyorsa Ramazan-ı Şerif belki en kutlu bir zaman dilimi demektir. Belki her gecesi ayrı bir kadir gibidir ama fakat sahibi şeriat tarafından bir gecesine tahsis edilmiş Kadir Gecesi. Şimdi onun bir yönüyle arefesinde bulunuyoruz. Yani işte iki üç gün sonra belki gölgesi şu anda başımızın üzerinde. Yavaş yavaş hissetmeye çalışıyoruz. Ama dehrin hadiseleri karşısında belki böyle gönülden esasen sahipleneceğimiz şekilde değil, belki o duyguyu şimdi tetiklemek lazım insanlarda. Yani hiçbir virüs insanlığa musallat olmamış, hiçbir veba ve taun insanlığa musallat olmamış. Her şey yerli yerinde böyle. Aynı zamanda hadiseler süt liman. Dolayısıyla biz böyle bir hava içinde Ramazan-ı Şerif'i karşılıyoruz. İnşallah orucunu tutacağız, teravihini kılacağız. Sadakayı fitrini vererek ileyhi yes'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu yerfa'u. O güzel işler bütün bir de ameli salih ile esasen Cenab-ı Hakk'a yükselecek, nezd-i üluhiyette yerini alacak, kıymetine göre takdir görecek, öyle olacak. Hadiseleri nazar itibare almayarak esasen ama muhtezai beşeriyet, yani işte İzzet Molla'nın sözünü çok tekrar etmişimdir. Ben usanmam gözümün nuru cefadan ama ne de olmasa candır, cefadan usanır bu.
Şimdi bela başınıza sürekli böyle esiyor ve savuruyor. Her birinizi bir yere saçıyor. Dolayısıyla her gün bir yerde bir feryat yükseliyor. Bir ahuzar, bir inilti yükseliyor. Böyle bir tablo karşısında insan bütün bunları duymadan, hissetmeden Ramazan'ı kendine mahsus neşvesiyle duyması, onu her zaman yaşadığı o iştiyakla yaşaması, değişik vesilelerle zannediyorum ifade edilmiştir yani. Ramazan ufku esasen, Ramazan'da bizim çevremizi okumamız, Ramazan'da kendimizi okumamız, Ramazan'da eşya ve hadiselere bakmamız, Ramazan'da önümüzü görmemiz, Ramazan'da geriye bakmamız, geriyi bugünle beraber müteala etmemiz filan. Onu bir bayram neşvesi içinde duyma, herhalde olmaz falan diyoruz da, işte dişini sıkıp bence bu kadar kritik durumlara rağmen Ramazan'ı yine kendine has o derinliğiyle duymak çok önemli. Belki aczimizi, fakrımızı, zaafımızı ve aynı zamanda hatalarımızın, günahlarımızın yüzümüze çarpılması karşısında daha derinden Cenab-ı Hakk'a teveccüh ederek efendim bir arınma mülahazasına girme düşüncesiyle, esas fikriyle bunları duyabiliriz belki. Yani hadiseler ne kadar amansız olursa olsun, bir kısım şeyler ne kadar imansız olursa olsun, fakat insan dişini sıkınca o Ramazan mülahazasını, mülahazasını yürekten böyle nazarı itibara alınca herhalde o takılabileceği şeylere takılmadan aşar, Allah'ın izni inayetiyle onu hakikaten kutlu bir zaman dilimi halinde duyabilir yani. Her akşam yeniden bir kere daha Kevser yudumluyor gibi, her sahurda bir yönüyle bir basu badel mevte ulaşmış gibi yeniden zat-ı üluhiyetle ayrı bir münasebete geçer. Allah'ın izni inayetiyle duyar onu. Olumsuz şeyleri duyma adına da belki çok erteler onları, öteler yönüyle esas Ramazan'ı kendi hususiyetleriyle yaşamaya çalışır Allah'ın izni inayetiyle diyoruz. Kutlu zaman dilimi.